Evet, yepyeni bir günden selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda size yine günlük çalışmamda neler yaptığımı göstereceğim. Hocam bugün ne yaptık? Ben konuları şu anlık temel konularımı bitirdim. Temel konuları bitirdiğim için de branş denemesi ve tyt genel tekrarlarla ilerliyorum şu anda. Gelecek haftaki denemelerimiz için. Hocam şöyle diyeyim. Bir tane matematik denemesi attık ama sonuca bakmayın, çok sinir bozucu oldu. Kaç dakika sürdü? 67, 60, yani bölündü abi. Spiker çağırdı, bilmem ne oldu, o oldu. Yani bir türlü rahat rahat deneme çözemedik. Abi geldim. Şurada yanlış şıkkı işaretledim. Bak ne yazmışım? QR'den daha büyük. Sonra gidip Diyarbakır'ı işaretlemişim. Sonra abi bak eşeklikler burada bitiyor mu? Bu soruda 5'i almamışım. Gittim yani kaç kere yazdım? 2-3 kere falan yazdım o yüzden. Biter mi? Bitmedi. Turlamasak görmeyecektik. Yani farklı bir deneme çözüm metodu denedim. Hiç beğenmedim abi. Bu işte hani diyorlar ya bir soruda takılınca yok geometri, sonra problem o bu şu. Çok kafamı karıştırdı abi. Bak mesela şu soruda denedim. Çok kafamı karıştırdı. Hiç beğenmedim o yolu. Bir daha denemeyeceğim. Gelecek sefer abi her soruyu tek tek böyle. Gerekirse abi şöyle şu cins en basit sorulardan, yani şu ilk 4 soru harici şu soruları abi tek tek tane tane yazacağım. Gerekirse 2 dakika sürsün, 1 dakika sürsün. Abi şu yanlış yazdım. 4 çarpı 3 çarpı 2'yi 36 yazdım. Sonra ikinci turu düzelttim. Abi sonra şunda 115 yerine 100 çıkardım. İlk tur. Yani yine çok saçma. Bunda benim okuma hatam var. 420'den 360'ı çıkarmam gerekirken ben 420'den 400'ü çıkarmışım. Sonra bu sorular kolaydı. Şunu da yanlış yapıp değiştirdim. Bunda şuraya ben komple şey yazdım. 8'i 8 yazdım. Burada 8'e 4 kalıyor. 8 4. Sonra işte şey oluyor yani. 8 4. Tamam, burası 12, burası 12 oluyor. Ben yanlış yazdım. Sağlık olsun. Sıkıntı yok. Şunu sallayarak çözdüm. 20, şurayı 5, şurayı 5 buldum. Burayı 20 buldum. Şundan göstereyim. 5 20 buldum şu iki köşegeni. Yani toplamlarını daha doğrusu.
Ben de o yüzden 100 yaptım. Doğru çıktı. Birazcık lep şeyim. Şu soruda yanlış okuduğum şeyler falan yazıyorum. X eksi 8 çarpı x bilmem. He bak hatta şurada silmiyormuşum. Şöyle yazdım. Sonra abi aklıma geldi. Çok vakit yedi. Şu soruda şeyi bir an unuttum. Şu üstten bakışta çıkarıyoruz ya. Onu unuttum bir an. Gerçekten uzun sürdü yani. Bayağı vakit yedi. Bu böyleydi. Yani 38'e 2 geldiğinde bakmayın. Baktım normal bir deneme olsa yani komple denemede 35'e 5 falan geliyor. Ha yine iyi mi? Fena değil. Yani hep 35 üstü hedeflediğim için fena değil diyeceğim. Ya ama şöyle bir şey var, bu denemede hani dikkatim dağıldı, farklı bir şey denedim. Bilmiyorum yani fullleyebilir miydim? Bu yeni yolu deneyeceğim yarın. Ondan tatmin kalırsam bu atmadım, atacağım. Burada başka ne var? Denemelerimiz var. Ha. Burada bir sosyal bilgiler denemesi attık. 12 dakikada 18'e 2 yapmışız. Sosyalde eski formu tutturduk. Şu yanlış. Bunda ne egemenlik anlayışı şimdi şey falan diyor ya. Osmanlı hükümetine işgaller. Bu biraz benden ötürü yani. Kendim bireysel yorumu biraz abarttım. Şunda ne bileyim işte dedi ya yeni dedi, tümel hakikatlerin tikel bilgilere ulaşma bilmem neye falan filan. Ben de dedim işte hani Hristiyanlara, o kilise şeyine karşı şunu yanlış yaptım, düzelttim. Az daha gidiyordu. Şurada onar onar artıyor. Ben ilkin büyütmeyle sandım, sonra artışa göreymiş, onu fark ettim tur atınca. Yani kolay bir denemeydi. Şu güzel geldi. Fendeki temel, yani fende sadece temel attım, ona rağmen güzel geldi. Şöyle nerede yanlışım var? Arıyorum şu anda. Ha. Abi şunu da hayvansı hücrelerde gerçekleşen hayvansı vücudunda bulunurla, pardon konuşamadım, vücudunda bulunurla karıştırdım. Basit bir soruydu. Boş bıraktım bunu. Yani unuttum bir an. Şunu bilmiyorum. Yani ne diyor? İyi ipliklerin sentrozom daha işlemedim. Kendi bildiğimle yaptım. İyi geldi. Güzel soru var mıydı başka? Yoktu yani. Biraz kolay bir şeydi, bilmiyorum yani. Sınavda gelecek haftaki denemelerde belli olacak. İşte ne yaptım? Barış Hoca'nın videolarını izliyorum şu anda. Şu kalsın önünde. Tamam, kalsın böyle boş masa. Barış Hoca'nın geometri çözüm videolarını izliyorum. Büyük ihtimalle katı cisimleri bir tekrar atacağım. Hatta şöyle bir şuradaki pembe kağıdımıza da yazalım. Şöyle.
Yazalım efendim. Ne yazalım? Barış Çelenk ya da neyde yapalım abi? Şöyle bir netlese. Hı. Yani şöyle katı cisimler çalışacağız. Başka ne çalışacağız? Bakayım. Dil bilgisi. TYT genel tekrar. Bir de branş denemeleri falan. Benim günüm böyleydi. Umarım sizin gününüz daha iyi geçmiştir. Yarın da bunları yapıp bitireceğim. Hepinize iyi günler diliyorum. Sevgi ve saygıyla kalın.